Şu an Furkan bizi Kaş'a getirdi. <laughs>
Çok tehlikeli yerlerdeyiz.
İllegal bir otele giriyoruz. Otel kapanmış.
Mini golf sahasıymış.
Aslında teller vardı, bir yere açmışlar. Biz oradan girdik. Şu an gidiyoruz. İnsanlar da var.
Ya.
Gidiyoruz.
Arabayla gitsek olur. Gerçekten güzel memleket ya.
<laughs> Ayşenur yine yürüyor. Bakın buradan geçeceğiz. Şimdi mesela yani buralara insanlar şey yapmış, açmışlar.
Eşek ağacı da oldu.
Burası terk edilmiş otel. Çok güzel.
Senin mi? Benim de çok şu an.
Bakar mısınız şu manzaraya, bu oteli nasıl harcadınız yani?
Tam gerçekten otelmiş yani.
Bakalım harbiden bu arada. Burası terk edilmiş. Şöyle göstereyim. Çok iyi. Güneşin batışına geldik. Biz çekinmek istemiyoruz.
Niye?
Anı yaşıyorduk.
<laughs> Niye? Sorgulamak bakın. Abi. Adamlar botla şey yapıyor. Yani şu an her yer cam kırıkları bu arada, insanlar var. Şuradan çıkıyoruz geri. Aşağıya gidiyoruz.
Beni şurada bir çek.
Şuradan giriyoruz. Aşağıya merdivenler var, gidiyoruz.
Gizemli yollardan iniyorum.
Yere mi gidiyoruz acaba? Çok merak ediyorum.
Bilmiyorum. Buradan da bilmiyorum.
Buradan demedim. Burada kapı var.
Çalılardan geçiyoruz.
Kapı var.
Burada değişik
Bence buradan. Ne dersiniz?
İnşallah.
yılan falan çıkarsa altıma sıçarım bu arada.
Bu havada yılan olmaz.
Bence de soğukta bunlar.
Yani gidiyoruz şu an.
Kesin yerlere gitmiyoruz çünkü.
Ay korkunç bu arada.
Aa, neden? Gel gel.
Ay boşluk varmış boş.
Boşluğa bekliyoruz. Evet, çıkmaz sokağa geldik. Yo.
Yani bu
Oha bu ne? Kaydırağa mı geldik oğlum?
Evet.
Kaydırağın içine geldik.
Gel.
Yok yok atlarım.
saçmalama.
Gel.
Kayacak mısınız?
Ya kaymaz ki manyak mısın?
Kaymaz oğlum, manyak mısın? Su yokken nasıl kaysın?
Allah.
Bundan su yokken kaymaya çalışan.
Bir dakika, ben de atlayacağım için arkadaşlar.
Gel.
Şu an kaydırağa geldik.
Oo.
Burası bayağı iyi bir otelmiş.
Şey değil mi?
Ama
Buradan aşağı.
Ananı avradı.
burası harcanmış. Furkan sen zaten vlogda bayağı çıkıyorsun.
Beni de çek.
Gel gel buradan çek.
Evet.
Oğlum bu ne?
Bu vlog.
Çok güvenmeyin.
He, şu düze gidelim hadi. Ha işte basket sahası oradaymış.
Evet, iniyoruz. <laughs>
Oğlum bir yansıdı o.
Burada da çıkmıştır inşallah.
Sadece kaydığım çıktı ya. Allah kahretsin.
Oo, burası da şey bu arada.
Ay bakın.
Tutunarak.
Kaydırakta yürüyor.
Hala iniyoruz. Bu kaydırak bayağı sallanıyor bu arada. Oğlum buradan bir insanın zaten suya atlaması bile çok korkunç bir şey bence. Değil mi?
Senin ucu şey havuza iniyor oğlum bak. Havuz.
Aa, havuza iniyormuş bunun ucu.
Hmm.
Siz denize mi sandınız?
Çok
Ben denize gidiyorsam.
Sizin cehalet.
saçma. Saçma bence havuza inmesi. Havuz da zaten göt kadar.
Bence deniz olsa 10 numara olurdu.
Evet, evet.
Korkunç oğlum, buradan deniz derin ama bak. Kıyı değil ki.
Lan ne olacak? Yüzme biliyorsun zaten.
İşte indik bu arada.
Derin merdivenlerden ben.
Yok ya.
Çok eşsiz diyorlar.
Ha?
Kaydırakta nasıl şöyle.
Yok yok.
Bunun içinde muhtemelen amiple dizanteri vardır diye düşünüyorum ben. Çok pis.
Vay be.
Geziyoruz. Geri çıkıyoruz.
Şöyle gördüğümüz yerde duracaksın.
Ne? <laughs> Şu an.
Şu içeri baktık. Sıçmık varmış içeride ciddiyle.
Kokuyu almadın değil mi sen işte?
Al, çok hafif aldım.
Çok kötü. Oy.
Hala güneş tam batmış değil.
Oha.
Wow.
İşte burası. Böyle derin havuzlar gayet güzel.
Derinlemesine gidiyor bir de bak.
Evet evet, buraya atlayıp zıplamak müthiş. Biz düzgün bir şekilde şuradan inseymişiz. Buradan gidecekmişiz. Ama çalıların içinden.
Evet, geri çıkıyoruz.
Hadi.
Merdivenlerden çıkıyoruz.
Düşme aman.
Tehlikeli yollardan.
Çok sağlıklı yerler değil.
Otel ziyaretimiz bu kadardı. Şimdi geri gidiyoruz.
Aslında daha görecek yer var ama müsait değiliz.
Ay. Güzeldi. Yüzyıldır yürüyoruz. Yol çok dik, yorulduk. Şimdi şuradan geri çıkacağız. Ayşenur çıkıyor bak.
Karşı Yunanistan bak. Sınır kapısındayız.
Arkadaşlar umarım düşmem. Aldım nefese bakın. Ay. Geberiyorum.
Ya. Burada yabancı işime gitmez. De bunu almasam iyiydi.
Bunların hepsini çektik. Kuzenim arıyor.